Merhaba arkadaşlar, artık uzaktan eğitim olmayacak mı? Yani uzaktan eğitim artık tam anlamıyla online eğitim gündemden çıktı mı? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle şu konudan bir bahsedelim ki uzaktan eğitim gündemden artık tam anlamıyla kalktı mı? Hayır arkadaşlar, uzaktan eğitim gündemden hala kalkmış değil. Neden diye soran arkadaşlarımız için şunu belirtelim ki online eğitim artık her yerde yapılıyor. Yani nasıl yapılıyor? Örnek veriyorum. Şu anda mesela 15 tatil sürecinde öğretmenler online eğitim ile, yani ÖBA olması lazım ağın ismi. Bu ağ ile öğretmenler seminerlerini yaptı ve derslerini aldı aslında baktığımızda. Yani online eğitim, çevrim içi eğitim hala devam ediyor. Örnek olarak açık liselerde. Açık liselerde sınavlar yine online yapılacak. Yani uzaktan diyelim biz buna. Online şeklinde sınavlar olacak açık liselerde de. Bu da şu anlama geliyor ki online eğitim, yani uzaktan eğitim hala cepte. Yani herhangi bir olumsuzluk ile karşılaşıldığında veya herhangi bir kötü durumla karşılaşıldığında hemen devreye uzaktan eğitim, online eğitim devreye giriyor arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. Uzaktan eğitimin, online eğitimin hala gündemden çıkmadığı, hatta bu sonraki süreçlerde olumsuzluklar ile karşılaşıldığında uzaktan eğitimin daha rahat bir şekilde olabileceği belirtiliyor. Özellikle altyapının da zaten şu anda eskisine göre daha sağlam olduğu için uzaktan eğitimin daha rahat bir şekilde yapılacağı belirtiliyor. Çünkü ilk dönemlerde uzaktan eğitim diye bir şey yoktu. Aniden açıldı ve çökmeler yaşanıyordu. Şu anda uzaktan eğitim olsa bu çökmeler hemen hemen kolay kolay yaşanmayacaktır muhtemelen. O nedenle aslında uzaktan eğitim hala gündemden çıkmış değil. Okullarda da bir olumsuzlukla karşılaşılırsa hemen uzaktan eğitim, online eğitim devrede olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.